Arkadaşlar. Bugün sizlerle Bayern Münih'e gittik ve bu adam
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle
yanımızda Alperen arkadaşlarımızla birlikte.
Arkadaş Arkadaşlar bir de yanımda Atınç da var. Video çektiğim arkadaşımı söylemiyordum. Yanımda Atınç var.
Söylemiyor, ismi söylemiyor abi.
İsmini söylemiyorum ama söylüyorum yine de. Arkadaşımın olduğunu.
Ağzından. Brown kim ama?
Onu oğlum bu adamdan niye on sekiz milyon istiyorlar, satayım mı? Bu adam on sekiz milyon istiyorlar.
Kaç değeri var?
yetmiş dört oldu.
Sat derim bence ya.
Sattım bile.
Ya satılmıyor.
Oo. Başka potansiyelli oyuncu var mı Atınç? Başka var mı?
Brezilya.
Satsana. Arkadaşlar bekleyin, bir arkadaşım yazacak. Ben de bir onun kariyerine bakalım. Oo, arkadaşın telefon kariyeri de iyiymiş. Oo, hemen oyuncuların hepsini satsak mı arkadaşlar?
Iva Zillo kim lan?
Arkadaşlar bekleyin. <laughs> Ravazilla kim?
Riva Zillo. Riva Zil Riva Zillo kim?
Şaval Muti Musiala'yı sattım yanlışlıkla.
Lan harbi.
<laughs> Yanlışlıkla.
Hadi.
Ben de yanlışlıkla gidip ey, otuz milyon üç yüz binlik arabası sileceğim diye gittim Musiala'yı sattım.
Allah belanı vermesin senin. Amına kimse yapacağın işi sikeyim.
Bu ne oğlum, alayım bunu? Buna kaç milyon vermem lazım?
seksen milyon ver ona sen.
On bunu. Bunu yeter mi oğlum? Bir buna iki milyon önereyim. üç milyon önerdim. Paracıklar gidiyor senin yüzünden. üç milyon verdim, kabul etti.
Senin yüzünden para gitti.
Dimazillo kim ya? Yok Ronaldinho. Bunun potansiyeli kaç? Oyuncu nerede?
Aşağıda bu elli dokuzluk. Görmüyor musun?
Az önce aldığımız oyuncu nerede?
Arkadaşımız
Az önce aldığımız oyuncu? Zerato bu artmamış.
Arkadaşımızda biraz görme problemi.
Arkadaşlar ilk maçımızı kazanalım. İnşallah videoyu yeter ya. Arkadaşlar bir de bugün e, Galatasaray Fenerbahçe derbisi yapmıştım kupa derbisi olarak. P E S'te. O, onu bugün yayınlayacağım.
Ana
Hemen koşup izleyin. Koşup. Koşun hemen.
izleriz ya.
Hemen izleyin. Hatta videoyu bugün paylaşacağım.
Ya bu
Abi uf, kaybedecektim az kalsın vallahi.
Ya bu kim ya? Nico Barella. Ben Frenkie de Jong istiyorum.
Nico Barella mı? İş teklifi geldi. Ya abi bu ne, ben ben, ben bir de bundan gidip buna mı geleyim? Bu da Yunan takımı.
E sen e sen de Yunansın.
Dinamo Gol. Dinamo Kiev. Ben buna yenilirim dedim. Kendi sahamdayım.
Hadi bakalım. Lan Nuno Mendes.
Beraber bitti.
Kadro nasıl dolu ya?
on beşinci olduk. O kadar içinde.
Çüş.
Aris'le karşılaştık. Biz bir de Burak Ligi kazanacağız arkadaşlar. İlk başta söyleyeyim. Ama Olympiakos'la aramızda bir puan var sadece. Geçsek bu Olympiakos'u var ya bir bağırırız.
Abi Zerato daha yeni bir oldu atmış. Rivaldo nerede? Riv Riza Zil. Oğlum bu daha çabuk artmış. Bu artmamış bile ya. Ben bu elde hızlı. Ulusal Kupa'ya oynayacağız.
Hazırlık maçı.
Arkadaş da video çekiyor. Onun kanalına linke bırak, bir link olarak bırakacağım. Oraya gidip tıklayarak arkadaşın kanalına da gidebilirsiniz.
O lise kim o?
O ayetle oynayacağız. Ya biz bu şampiyonluğu ona atalım bence. Aramızda üç puan var anasını. Olympiakos'ta.
Şampiyon olamaz. Olsun olur.
Şimdi şimdi o İsrail takımından intikamını alacağım.
Almanya Ligi çakarız.
Beşiktaş'ın yenilmiş üç bir.
Lan sekiz sıfır yendi Beşiktaş, yenildi. Paris Saint Germain'i Süper Kupa finalinde sekiz sıfır kaybetti.
Ne? Oğlum ne oluyor? beş bir oldu. <laughs> İntikam aldım. İsrail oyuncular birazcık kötüymüş. Ne?
Şimdi maçı simüle edeceğiz ve durduruyorum videoyu. Sonra da ya da boş verin, izleyecek maçları hepinize göstereyim.
Ya.
Niye iz...
Arkadaşlar zaten ben maçları atlıyorum. Oynamak o kadar sıkıcı ki yani. Bence izlemek daha iyi yani. Simüle ediyorsunuz. Ne yapalım da oynayıp da. O ligde bir de tecrübemizi alırız.
Nuno Mendes.
Birinci olmuşuz ligde.
Nuno Mendes sakat.
Bravo, şampiyonluk. Bopiro Alperen'de. Olympiakoslu, ay Olimpik Lyon'la. Oo yendik.
Biz
Aa beraber bitti. Olimpik Lyon maçı.
biz çok cenabet bir takım olduğumuz için dört sıfır.
Konferans ligine çıkıyoruz arkadaşlar bir de on üçüncü bitirdik ligi bitireceğiz galiba inşallah.
Nuno Mendes döndü hamile.
Kamara. Ne oluyor oğlum, şampiyonluk gitti.
Üh.
Rizallo oynasın. Oo Ri, Rivazillo altmış olmuş.
Sene son
Zerato da altmış yedi olmuş.
Sene sonu onun bir yetmiş yetmişe çıkarsa çıkar.
Arkadaşlar.
Zerato.
Zerato nerede oğlum?
Ya nasıl kupada beraber?
Oğlum Zerato ne ara iki buçuk milyon oldu?
Lan! Lan!
<laughs> Eğlenmiş.
Bu kim?
Arkadaşlar eğlenmiş.
Köy takımına eğlendik ya.
Köy takımına eğlenmişler bir de gidip de. Oğlum benim takımda niye baba var oğlum? Baba ne?
Bakayım mı? Dem baba, dem baba.
Dem baba. Eee çıkartmadık mı oğlum? Sen ne ara sakatlandın onu satayım.
Beşiktaş, ay Beşiktaş demişim. Galatasaray Fenerbahçe derbisini kim alır? Kim alsın ya da?
Galatasaray Fenerbahçe. Beşiktaş.
Kim alsın diyorum ama.
Beşiktaş alır.
<laughs>
Böyle ne biçim takım ya? Baksana maça.
Oğlum sen bunda nasıl yeniliyorsun Stuttgart'a?
Bizim takım cenabet oldu.
Hadi arkadaşlar bu maçı yenelim.
Hamburg'u yenelim. üç beş sıfır bitti. üç sıfır.
Oo dört bir attık anasını satayım.
İyi.
Ligde birinciliği alamadık. Bir puanla sadece kaçırdık. Şimdi ama.
Oy.
Hadi bakalım. Konferans liginde yenilirsek yani bu köy takımına. Ya köy takımına yenildik.
Aa, yenildi.
Ben bu takımı ya takat. Ne biz niye her dakika sakatlanıyoruz? Bu nasıl maç ya?
Beşiktaş maçını da izle Beşiktaş maçı için bu Beşiktaş kariyerini de izleyebilirsiniz. Atmıştım.
Hadi gol atalım.
Atletik Club.
Olympiakos yendi bizi. Şampiyonluğu unutalım.
Ver, ben o takım şampiyon yaparım.
Ya sen nasıl işte oynayacak mısın?
Evet, yaparım şampiyon.
Hadi hadi. Vandanara.
Sadece şeyin puan kaybederse şampiyon yaparım ben o takımı.
Nasıl yapacaksın?
Adamların puan kaybetmesini bekleyeceğim.
Nasıl bekleyeceksin? Oğlum ne ara sakatlanıyoruz?
Panathinaikos senin takımına karşı oynuyorum.
Ben bu adamı daha yeni koydum. Ne ara sakatlandı?
Kim?
Zerato nerede?
Benim stoper de sakatlandı.
Arkadaşlar e, ilk maçına çıkartacağız Rivazillo'yu. Rivazillo ilk maçına. Zerato'yu da ilk maçına çıkartalım. Bakalım iyi bir performans gösterecekler mi? Yoksa göstermeyecekler mi? Lamine Yamal var karşı takımda.
Aa, pardon.
Oh oh oh.
<coughs> Hava da güzeldi ha.
Adam öldü.
Hava bence güzel ya ben.
Güzel güzel.
Bak havaya bak.
Ece Avata şey pazartesi günü boyu karlı ve sürekli kar bekleniyormuş her dakika. Çarşamba günü kadar.
Ben bir şey demeyeceğim.
Neden?
Cenabetlik tut.
Cenabet Saray.
E, Fenerbahçe'nin tribünü full rüzgar alacakmış Dodos.
Oğlum bu ne? Adamlarla farkımız altıya çıktı.
Maçı mı kaybettin?
Evet.
Göster bir. Bir dakika bakayım.
Bu maç yenmiyor ki. Oğlum bu performans ne bu takımı?
Ver bakalım, ben bu takımı şampiyon yapacağım.
Ya be ben de seninkini yapayım.
Sen benim takımı batırma.
Sen ligde onuncusun zaten, senin gibi nasıl batırmayayım?
Ben senin takımı konferans liginde
Oynadım yanlışlıkla ya.
bir sıfır yaptıramam.
Yanlışlıkla oynadım.
Senin takım ne biçim takım ya? bir sıfır kaybettik.
Kaçıncı oldunuz? Birlikte.
Şampiyonlar Ligi değil de Konferans Ligi beş.
Oğlum ne oluyor? Senin şu an yüz milyonun var biliyor musun?
Oyuncu mu sattı?
Hayır, o öyle değil. Musiala'yı sattım ya ben yanlışlıkla az önce.
He.
Musiala yüz milyon az önce.
Ben sol bir kaldım. Sen ne yapıyorsun?
Gol kaçırdı yanlışlıkla.
Sen oynayacağın oyunu tam bırakayım. Zerato gol attı.
Zerato adam Ronaldinho'ya dönüştü anlatayım. Zerato ooo.
Sen bu bir takımda oynuyorsun.
Ya hadi Bayern Münih ya. Gol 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 geliyor gol geliyor. Gol geliyor. Bunu atamazsak artık beni ben de futbolu bırakayım.
Bırak.
Bunu da atamadım.
Kolu bırak sen.
Onu adam roket gönderdi.
Sen kendi öz has kadron
Oo, burada atamaz mı sence?
Bok gol. İnsan bir yön verir ya. Yön versene. Yön ver ama.
Benim takımım değil, ondan mutlu değil, mutluyum.
Viking'de konferans ligi son lig. Ananın gözü. Amına koyayım seni. bir sıfır kaybettik. Viking. Viking. İkinci maç oynayacak.
Arkadaşlar bir de bu nasıl bir maç ya?
Senin ben takımın tam amına koyayım. Tövbe.
Vikinglere yeniliyoruz.
Bak şimdi nasıl düzeltiyorum. Konferans ligini alacağım bu sene.
Harry Kane roket gönderdi.
Sen telefonu ne yaptın amına koyayım?
Gol oldu.
Kırmışsın.
Hadi gol olsun hadi.
Ananın a...
Bir de bana diyorsun.
Eee top yamuktu. Saha ıslaktı.
<laughs> Senin takımına çok iyi bir transfer yapacağım.
Rüzgar çıktı.
Senin takımına dünyanın en iyi transferini yapacağım.
Taraftar yoktu. Kendim mi alacaksın takımı?
Sana bir tane oyuncu alacağım.
Viking'in hata. Viking.
Rafa Silva'yı alacağım. Oha ligde birinci yaptım oğlum seni.
Birinci ikiz orada. Şampiyonlar Ligi'ndeki tabloyu görmüşsündür sen onu.
He. Takımına doksanlık oyuncu alacağım.
Gol! bir bir.
Oğlum sen yüz milyon ne ara harcadın?
Sol bek aldım.
Dur sol bekine bakayım.
Mendes olması gerekiyor.
Hmm, ben de sanmışsın sen.
O iyi sağ mı? Sağ bek diyorum ben. Lan ne yapıyorsunuz? Pas mı yapıyorsunuz?
Kader sağ olsun.
Sanki
Ne oluyor Ulaş ne?
sanki buzluğa
Ne oluyor? Senin Manuel Neuer ölmüş anasını satayım.
Manuel Neuer kaç yaşında? Aa, ben kaleci almayı unuttum.
Pekin yazmıyorsun.
Gol! Kazandık bu maçı.
Senin kaleci kırk yaşında.
Muslera kırk iki o zaman. kırk bir.
Baksana bu S K C'sine. Köpek misin? Ne biçim ses çıkarıyorsun amına koyayım? Gol! üç bir.
Bu ne oğlum?
Ana. O kim?
Gnabry.
O kim var?
Gnabry.
Bizim takım
Senin delikleri niye Jonathan Taha'da sen oynatmıyorsun? seksen yedilik.
o sakattı.
Buna Jonathan Tah'a satıyorum.
Ha, sat. Takımdaki bütün oyuncuları satarım. La satma. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Maç attı arkadaşlar. Bu nasıl adam top oynamakmış. Sen niye oynuyorsun? Niye aa, simüle etmiyorsun maçı?
Kaybederiz diye oynadım. Biz sikeriz öyle. <laughs> Yoruyor ama.
Niye küfür ediyorsun oğlum?
Küfür yok, sakin. Bu kimler? Valencia.
<laughs> Valencia. Beni şampiyon edemezsen bugün senin yerine geleceğim.
Ne diyor? Aris. Aris kim lan? Şampiyonluk gururundayız. Hadi Aris'i yenelim. Allah belanızı versin. Allah belanızı vermesin. <coughs> Ben Panathinaikos muydu diyor.
Leme, Lemen Yamal.
Ben o zaman seni kupada şampiyon yapacağım.
Yap artık. Yaparsan yap artık. Takımına çok iyi bir transfer yapacağım.
Kendini mi alacaksın? Senin kaleci kim ya? Böyle kalecinin mi? Konstantlas. O kim? Kim alıyor?
Kanka bak buna.
Ben kimi sattım?
Kanka son tarafını sattım da Mbappe alacağım. Mbappe daha değil mi?
İyi.
doksan ikilik adam.
yüz otuz yüz kırk ver.
Oğlum bu ne adamı? yüz otuz yüz kırk mı vereyim? yüz kırk mı vereyim?
yüz elli ver.
yüz yüz otuz yüz otuz dokuz vereceğim.
Gelmez o zaman.
Yalvarıyorum sana. Alamadım. Alamadım. Tamam.
yüz elli ver. yüz.
Yetenek avcısı tutacağım sana, işe al dedim. Oğlum seni niye yüz yetmiş milyonum var? <laughs> Seni evet.
Oyuncumuzu sattın. Kimi sattın?
Seni bilmiyorum.
Göster lan. Hurricane'i falan satmadın değil mi?
Yok. Sattım galiba.
Aman koyayım seni. Pardon.
O zaman Erling Haaland alırım ben de.
yüz elli milyon verdim. Erling Haaland takımına hayırlı olsun.
Kaç?
<laughs> yüz elli milyon. Normal oğlum takı senin.
Lan o adam daha ucuzdu. Sen
Oğlum sen Harry Kane do- satmamışım da seksen dokuz doksan birlik adam aldım. Ben sen böyle birinci olursun.
orta sahaları satmışsın. Orta saha nerede?
Orta saha burada. Olise nerede oğlum? Olise niye yedeklerde? Orta saha burada. McTominay. Başka orta saha yok.
Lan.
Takımın değil.
Leon kalmıştım.
Ne yok burada ya.
Kimi sattın?
Kör. Nuno Mendes sattım.
Lan.
Bir tane daha sakat şey alayım.
Oyuncu satma sen. Sen elleme.
Bir tane şey alayım. Oğlum oyuncu alamıyorum.
Ben seni şampiyon yapamadım.
Senin ağzına osurayım.
Şampiyonluk çok zor artık. altı puan fark oldu.
Takımının performansı çok iyi olan bir oyuncu aldım.
Kim?
on sekiz yaşında genç yetenek. Adama on beş milyon veriyorum.
Kaçık adam. Lan ben bunu ne yapayım? Lan düzgün transfer yapsana. Takımını batırın bak.
<laughs> Takımı batırma oğlum.
Sen niye batırıyorsun benim takımı?
Dur. İkili santrafora geçelim. İkili santrafora geçelim. Harry Kane. Oğlum bu takım ne oldu oğlum? E, iki bin sekiz bence Ronaldo döndü bu takım.
Bari beşi savunmayla çıkma.
Takım hayvan gibi oldu. Stoper yok. Tamam stopere de Ito'yu koyalım.
İlk kim?
Oğlum Copa Americana varmış seksen altıda. Takım daha iyi oldu şimdi. Erling Haaland falan.
Ben bakayım.
O nereye gidiyorsun?
Bir şeyler göremiyorum.
Sen Archie Brown'a mı aldın? He, bu Archie Brown değil mi?
Sen penaltıdan gol yedi şimdi.
Kanka orta saham yok diye diyorum bir de. E, kimi koymamışım ben de takıma? Ondan sonra oğlum takım hayvan gibi oldu. Tamam ilk maçına çıkıyorum. Valla Erling Haaland ilk maçında gol atarsa yuh derim.
Lan Tete asist yaptı.
Abi Erling Haaland ilk, ilk maçından üç gol attı adam. Adam gol makinesi çıktı.
Gol dışarı.
Adam ilk maçında üç gol attı Erling Haaland. Ben bak potansiyel altı bir yendin. Ben böyle beni şampiyon edemezsen seni yok ederim.
Gol. Gol, gol, gol.
Oğlum Erling Haaland ne çıktı oğlum? Adam dört gol attı.
Adam azmana dönüyor. Az.
Adam önceki maç üç gol atmıştı. Şimdi dört gol attı. Her maçta al, önceki maçta altı bir yendiniz. Bu maçta altı sıfır yendiniz. Ne oluyor? İş teklifi geldi. Kabul ediyorum. Stuttgart.
Hayır.
<laughs> Takımın kanka Şampiyonlar Ligi'nde bir maç kazandın. Oğlum ne oluyor? Erling Haaland ne çıktı, ne oluyor? Abi yedi bir yendi bu sefer de. Azmana döndü Erling Haaland.
Azgın ha.
Ha, teşekkür et. Erling Haaland tüm oyuncularını sattık, geri Erling Haaland aldım. <coughs> Şaka şaka. Çok işe yaradı Erling Haaland. Abi Mbappe'yi ben alacaktım. Mbappe'yi unuttum. <laughs>
Mbappe'yi ya bok alırız.
Ya Mbappe'yi sen almayacağım.
Para etiyor sanki ya.
Almayacağım. Çok kötü oyuncu. Erling Haaland daha iyi.
Hmm, bak sen paşama öyle mi?
Abi Erling Haaland gol makinesi çıktı. üç gol attı şimdi de.
Aslı gözü. Yendik. Seni konferans liginde yarı finale götürüyorum.
Kanka Erling Haaland sayesinde adam karşı, diğer takıma karşı on puan yaptınız. on puan.
Güzel. Seni yarı finale götürdüm.
Erling Haaland'a ne oluyor?
Seni şamp konferans liginde şampiyon yapıyorum.
Şampiyonlar Ligi dördüncü oldunuz.
Şampiyonluğunu unut sen.
Bak senin ağzına sıçayım. Ben seni şampiyon yapıyorum aslında. Yine Erling Haaland iki tane gol attı.
E ben de senin konferansta şampiyon yapmaya çalışıyorum.
Yaparsın on yıl sonra. Oğlum Erling Haaland'a ne oluyor adam?
E Kaan'ı
Gol o sıra.
kupayı da unut, dört sıfır yenildik.
Bir de evet Ballon d'Or'u bu sene kazanacak. Gol kralı.
Şam ağzına et.
Oğlum adamın açtı puanı var. Kanka Erling Haaland da daha yeni geldi. Şu an dokuz gol falan attı. O dokuz on gol. Ondan da oğlum Erling Haaland da ne oluyor? üç gol attı.
Haaland pompa çekiyor rakiplerine.
Hemen girdi onu sıralam. Az önce olmayan adam da bir anda beşinci oldu.
Ha, şey Harry Kane'den gol yok. Harry Kane gol atamıyor.
Erling Haaland yüzünden. Ama Erling Haaland daha iyi değil mi?
İyi, daha iyi. Hem biraz daha genç ama yemedik.
Erling Haaland. Abi Erling Haaland ne çıktı? Yine iki gol attı.
Aferin Haaland'ıma, aferin yoğurduma.
Dördüncü oldu bir anda. Oğlum bu Eren Harry Kane geçer lan.
<coughs> Bu sefer de Olise.
Olise bombayı patlattı. sekiz sıfır sıfır yap, sıfır yendiniz abi bak. Puan durumunu ne yaptım? Ben seni şampiyon yaparım dedim.
Ben ne yapayım sen şampiyon.
Olamaz. Erling Haaland sakatlandı. Bravo sana. Şampiyonlar Ligi'nde Stuttgart'ı yenemezsiniz. O ne oluyor Erling Haaland'da? <laughs> Ne oluyor?
on kişi kaldık ama.
Ligde kaçıncısınız şu anda? Oğlum siz şu anda turnuvadaymışsınız. Kim kırmızı kart dedi? Yememişsiniz.
Şampiyonlar Ligi'nde o.
Kanka iyi ki Erling Haaland'ı sana almışım.
Yine Bournemouth'la.
Erling Haaland'ı iyi kalmış. dört kart adam.
Oha! Alperen arkadaşımıza, bu kanal benim değil, Alperen'in buradaki.
Adam Ronaldinho'ya dönüştü.
Burada atılan kanal benim değil. Haberiniz olsun, yanındaki şahısa Alperen'e ait.
Şahıs mı? Hadi bunu kazanmam gerekiyor. beş oğlum ne oluyor Erling Haaland'a?
dört
Yendik beş beş yedi beş yendik.
gol mü geliyor? Dire.
Sen benim şampiyon yapamazsan sen şimdi kanka adam sonradan geliyor, golünü de atıyor, yine çıkıyor maçtan.
Konferans liginde şampiyon yaparsa. Bir şey diyeceğim. Konferans liginde seni şampiyon yapsan ne yapardın?
Yapamazsın.
İddiasına var mısın?
Varım.
Ne ne? Tövbe tövbe.
<laughs> Şey değil. Yine Erling Haaland golünü attı, yine attı. Oğlum çok az kaldı, ikinci oldu bak. Çok az kaldı Harry Kane'e.
Alperen biz kaç puanla sence şampiyonluğu kaptırdık?
Kaç?
Bir puanla.
Ya ağzına süreyim senin.
Yok ya ama bekliyorum.
Ben de seni hep şampiyonlar ligde şampiyon yapacağım. Hem de ligde. Erling Haaland ne çıktı oğlum, yine üç gol attı adam. Kupayı kazandırdım. Gol krallığı kim? Gol krallığına.
Kaçıncı haftadan yaptın? otuzuncu haftadan yapmışsın.
Abi.
Oha, Almanya Ligi çok kolay.
Almanın çok kolay. Şöyle hayır, Erling Haaland sakatlandı deme. Harry Kane sakatlandı bu sefer de. Yine kullanacağız tıbbi kiti.
Barcelona ben.
Ben biz bunu ezip geçeriz. Oyna değil mi aşkla? Erling Haaland direkt direkt çeyrek final demişiz oğlum biz daha.
Tamam.
Oğlum biz a, a, nasıl yenelim bunları ben böyle?
Pompa çekerler adamlar sana.
Adam Berat geliyor lan ya valla. Vur artık ileri.
Direkt. Bir daha şut gol. Hoş be. Ama.
Heh, sonunda biz geldik, Erling Haaland azman geliyor.
Azgın ağla. Senin ben o gol.
Harry Kane atmış.
Harry Kane.
Kanka Barcelona'da yenersen yani sana ne diyeyim?
Harry Kane boş kaleyi yuvarlıyor, aferin.
Boş kaleci oğlum, stoper yok.
İyi, aferin Harry Kane'e. Gol mü attı?
Lewandowski attı.
Ya yemişsin ya. Attı sandım.
Geliyoruz. Ay ben niye oynadım ya? Batıracağım ben bu takımı oynuyor ya. <laughs> Oğlum ne oluyor? Harry Kane'e ne oluyor?
Bak.
Erling Haaland. Sana güvenmiyorum. Ne oluyor oğlum, Erling Haaland'a ne oluyor? Adam herkes kayıyor durduk yere.
Bir dakika. Yönetim bizi kovmasın da.
Kovmasın bak, valla kovar seni ağzına. O kadar transfer yaptık.
Konferans liginde seni şampiyon yapacağım.
Aa yenildi. Aa yenil.
Lan finaldeyiz şu an.
Finalde kaybedersen sana ne diyeyim yani.
Neden? Sen
Oğlum ne oluyor? Herkes yaptı yeri. Geliyorlar başlarına.
ben forvete geçersem müthiş bir
Ha, Haaland hangi, hangi mevkide? Her mevki geçiyor bu adam.
Hafiften rüzgar başladı buraya doğru.
Onu da atamadılar.
Ya maç olacak mı ya bizim?
Saat daha üç değil oğlum.
İki buçukta antrenman değildi.
Oğlum bu son dakika golünü dersek artık bitelim.
Topu olan var mı bizimkilerden? Top.
Bu niye duraklatıldı?
Sen oraya basmışsın. Ondan bıraktım.
Yedik. Gol yedik. iki bir oldu maç.
Ben de gol attım. Bu oynayacağım maçın tamam. Bir de Şampiyonlar Ligi'nde bizi şampiyon yapacakmış.
Tamam çevireceğiz. Şampiyonlar zor kanka. <laughs> Ne oluyor? Erling Haaland azmana döndü.
Şamp.
Gol şu anda gol kralında kim var?
Bari finale çık yani. Bari,
Erling Haaland birinci sıraya geçmiş.
bari finale çık yani kupada. Onu isteyelim bari senden. Yarı finale falan çık.
Ne oluyor? No beş beş. Penaltılarda yenmişiz. Harry Kane azmanlığını göstermiş bu sefer. Dua edin yenmişsiniz. Dua edin.
Direkt. Bir şut kalecinin üstüne kucağına.
Kazanırsam var ya. Stoper yok takımda. <coughs> Takımda stoper yok.
Ya ben seni... Beşli savunma oynamasana, dörtlüye çek takımı. Çift forvet yap.
He böyle.
Dö He iyi böyle. Otomatik yap kadroyu şuradan. Yarak bir kadro oldu. Sen şuradaki sen şuradaki yorgunları da sok oyuna.
Abi Jackson niye oynuyor?
Sok sen, bir şey olmaz.
Dur be, ben bütün bu takım enerjili enerjik yapacağım.
Şimdi şuradan git. Şöyle bas. Tamam. Bak şimdi kadroya.
Tamam.
Şampiyon olduk.
Ama ligde olamadı senin yüzünden.
Olsun, Avrupa Ligi'ndeyiz bir dahaki sene.
Oha yirmi buks kazandık. Mesela mesela Paris falan geliyor mu?
Ne?
Gelemem de. Şu anda bayağı bir buksum oldu benim.
Ee, bu aldığın kupaları aldığın kupalardan tekrar books alamıyor.
seksen beş buksum var.
Sadece para veriyorum.
Oğlum video çekiyorduk biz oğlum. Oğlum yapma yapma.
Tövbe tövbe.
Video çekiyoruz yapma.
Küfür ettim lan bir ya.
Arkadaşlar. Bitti maç. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bye bye.